Adana Tarsus Karaçerçili beldesinde Suphi Bey'in nar bahçesindeyiz. Suphi Bey aşağı yukarı bizden 7-8 ay önce tanıştı. İşte nar bahçesinde daha önceki yıldan itibaren çok çatlamalar olduğunu söylemişti. Biz de toprakla ilgili analiz yapmıştık. Burada çok yüksek oranda kireç çıkmıştı. Analizlerin neticesine göre biz burada ikinci uygulamayı da bugün itibarıyla şu an belki sesini duyuyorsunuz. Damlamadan Golden S'i uyguluyoruz. Birinci uygulamayı ağaçlar uyanmayla beraber uygulamıştık. Şu anki manzarada mükemmel bir şekilde. Suphi Bey merhabalar.
Merhaba.
Bereketli olsun inşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şu anki manzaradan öncelikle memnun musunuz? Şu anki nar bahçesinizden.
Gerçekten güzel. Ben ilk defa uyguluyorum.
İlk defa başladınız. Şu an ikinci uygulamasını yapıyor.
İlk defa Golden S uyguluyorum. Şu anki ikinci uygulamamız.
Evet.
Daha önce uygulamayı ağaçların ilk işte uyanma döneminde uygulamıştık.
Evet.
Şu anda ikinciyi uyguluyoruz. Ağaçların üzerindeki çiçekten, meyveden gerçekten şu anda güzel, memnunum.
Çok memnunsunuz. Bir de derin budama yapmışsınız.
Memnun. Derin budama yaptık biz bu sene.
Derin budama yapmanıza rağmen şu anda tutumlar çok güzel bir şekilde. Bakın burada örneklerini gösterelim. Şu anda nar varken ayrıyeten yeni çiçekler ve sürgünler başlıyor. Mükemmel bir şekilde tutumlarını görüyoruz. Bir de burada siz kaçıncı keredir sürgün alıyorsunuz ağaçlardan?
Sürgün bu ilk defa aldık. Yani birinci aldık.
İlk defa aldınız. Hem kökten hem de yapraktan mükemmel bir şekilde sürgün yapıyor.
Sürgün bayağı sürgün yapıyor. Aşırı bir sürgün var.
Ama narı büyütmesi için sürgünleri biz aldırıyoruz.
Tabii. Sürgünleri aldırıyoruz. Hemen hemen zaman zaman yani bir yılda belki iki defa falan alıyoruz bu sürgünleri.
Bu arada meslek olarak öğretmensiniz.
Öğretmenim, evet.
Çok güzel. Dünyanın en kutsal mesleğini yapıyorsunuz. Artı bir de ben size buradan canı gönülden teşekkür ediyorum. Burada yapmış olduğunuz işçilik, tarladaki düzen, otla ilgili mücadele, bir öğretmen olarak işinizi de gerçekten güzel yapıyorsunuz.
Yani biz zaten çiftçilik bizim baba mesleği.
Eyvallah.
Biz çocukluğumuz bu toprakların içerisinde geçti. İlkokulu, ortaokulu bu köyde okudum ben.
Çok güzel.
Daha sonra işte lise hayatı, üniversite hayatı.
İnşallah yeni nesile bu şekilde örnek oluruz.
İnşallah.
He. Şimdikten görmüş olduğumuz manzara sizi gerçekten mutlu ediyor. Bizi çok daha mutlu ediyor. Allah'ın izniyle hasatta da geleceğiz. O kalibreyi, narın çatlayıp çatlamadığını da yine bir çekim yapacağız. Şu anda biz ne kadar anlatsak da yine o dönemi de bekleyeceğiz sizinle beraber.
İnşallah, inşallah.
Çünkü bunu tüm insanlara, tüm çiftçilere doğru olanı göstermemiz gerekiyor. Her şey toprağın Dibindeki ağacın kökünde yatar.
Evet.
Eğer biz kökü rehabilite edersek, kireçten, tuzdan arındırıp pH'i dengelersek her şey mükemmel olur.
İnşallah.
Bunu da şu anda zaten karşılığını görüyoruz burada.
İnşallah, inşallah. Meyve zamanı daha da güzel göreceğiz. Meyvenin kalitesiyle birlikte çok daha verimi veya etkisini çok daha iyi göreceğiz diye düşünüyorum.
İnşallah göreceğiz. Eyvallah. Çok çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hayırlı ve bereketli hasatlar olsun inşallah.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ayrıyeten hayırlı Ramazanlar olsun.
Sağ olun. Hepimize hayırlı Ramazanlar.
Allah razı olsun. Sağ olun.